Ne oluyor ya? Ha tabii abim kapıda değil mi? Seni bekliyor. Nasıl girdin sen gizli gizli içeri abim?
Bağırma kız, bağırma.
Abim!
Bağırma.
Abla? Efendim abla?
Abla sen mi bağırdın?
Yo. Sana öyle gelmiş kız.
Ha.
Neyse sen şimdi boş ver de git salona Efe mefe gelir kavga çıkar. Allah muhafaza kaçırırsın ablam.
Ha ben gidiyorum.
Söyleseydim içeride olduğumu hiç bağırmana gerek kalmazdı.
Yok ya. Derdim seni yakalatmak değil de özlemişim ben böyle. Senin komiser hallerini, abimden kaçtığımız zamanları. Böyle evlenince bir tadı kaçtı.
Ha, sıkıldım diyorsun yani. Heyecan arıyorum diyorsun. Anladım. O zaman biz şey yapalım. Ee, boşanalım biz.
Evlilikten bir anladık, boşanacağız bir daha. Ya sen sıkılmış falan olabilir misin? Hı?
Ya bırak bu işleri ya.
Ne bırak bu işleri ya? Evlendiğimizden beri abimlesin. Hatta sen benimle abime daha yakın olmak için evlenmiş olabilir misin? Gülme. Gülme Efe.
Tamam gülmüyorum. Devam et.
Etmiyorum. Haklısın.
Ben haklıyım.
Hı hı.
Ya Leyla'cığım hiç böyle bir şey mümkün olabilir mi bizim ilişkimizde ya? Ben haklı olabilir miyim hiç?
Mümkünmüş işte. Haklısın. Boşanalım.
Boşanalım olur.
Olur.
Olur tabii, ne olacak? Ben özlerim ama yine seni. Sen de beni özlersin sonra. Diyemezsin gerçi sen de. Ama ben ikna ederim seni.
Neye?
Benim seni özleyeceğime, seni sevdiğime, seni hep seveceğime, bana kızmaman gerektiğine,
Sana kızmamam gerektiğine derken sen bir şey ima ediyorsun sanki.
bana kızma. Tamam. Söz döneceğim sana.
Nereden döneceksin?
Genel anlamda yani. Nereye gidersem gideyim, sana hep döneceğim. Söz.
Ben aslında buraya konuşmaya gelmiştim ama sanki başka fikirlerim de var aklımda.
Söyle Halide.
Abla vardın mı? Konuştun mu eniştemle? Çok merak ettim.
Halide kapat. Vallahi telefonu fırlatacağım bir yere. Kapat. Merhaba. Ziyaret için gelmiştim. Efe Tekin.
Kimliğiniz lütfen. Efe Tekin. Ziyaretçim var.
Ziyaretçi mi? Leyla.
Yaklaşma. Otur.
Kızgınız.
Tahmin edemeyeceğin kadar.
Leyla. Yani bunu yapmak zorundaydım.
Zorundaydın.
Sana bir söz vermiştim hatırlıyorsan. Bu işi bitireceğim diye.
Mükemmel bir yol bulmuşsun.
Ne yapsaydım? Hı? Halimi görmüyor musun Leyla? Zaten meslekten atılmışım, çamura battıkça batmışım. Şimdi de işlemediğim bir suçtan sabıkalıyım. Yani herifin çıkmasını bekleyebilecek olsam ya da o içerideyken size zarar gelmeyeceğini bilsem ya da çıktığında yakalayabileceğimden emin olsam sence bu duruma düşürür müyüm kendimi?
Her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşündün yani.
Düşündüm.
Düşündün. Ama bana tek kelime etmeyi bile akıl edemedin.
Engel olmaya çalışacaktın.
Neden?
Biliyorum çünkü seni, tanıyorum.
Yok yok Efe. Gerçekten neden? Hı? Tam düşündüğüm gibi işte. Ben sana söyleyeyim neden. Engel olurdum Efe. Çünkü ben de sevdiklerimi korurum. Engel olurdum Efe. Çünkü buradan sağ çıkamama ihtimalim var. Üstelik sadece sen de değil abim de. Engel olurdum Efe. Çünkü o kılıcı yakalasanız bile yakalanma ihtimaliniz var. Yakalanınca da bir ömür boyu burada kalma ihtimaliniz var.
Yani Efe sen bana bilerek söylemedin. Çünkü gayet iyi biliyorsun. Sensiz yaşamaktansa kafamın üstünde mermiler uçmasına razıyım ben. Dokunma, bitmedi daha lafım. Sen bensiz bir ömür boyu yaşamayı göze almışsın. Eyvallah. Ama daha kötüsü ne biliyor musun? Benim sensiz yaşayabileceğime inanmışsın Efe.
Leyla ne olur yapma böyle ya. Ne olur yapma.
Bırak.
Bırakma.
Bırak Efe, bırak.
Bırakmayacağım.
Efe sen beni hep bıraktın ki. Sen beni hep bıraktın. Sen her elimi tuttuğunda bıraktın. Bana her sarıldığında beni bıraktın Efe. Ama ben seni anladım. Yemin ederim ben seni her seferinde bir şekilde anladım. Dedim ki bu adam böyle dedim ya. Bu adam böyle böyle kabul et. Seviyor ama korkuyor dedim. Seviyor ama bizi korumak için bunu yapmak zorunda dedim. Yemin ederim sana seni her seferinde bir şekilde anladım. Ben seni anladım ama o anlayamaz.
Sen hamile.
Ben seni anladım Efe ama bir çocuk bunu anlayamaz. Ben de yaşadım çünkü aynısını. Ben babamla aynı evin içinde onsuz yaşadım. yirmi beş yılımı aldı, yirmi beş. Onu affetmek yirmi beş yılımı aldı. Bak, bak nasıl bir insana dönüştüm. Hırçın, güvensiz, saldırgan. En kötüsü de mutsuz. Ay seni tanıyana kadar. Seni sevene kadar. Ama ben çocuğuma bunu yapamam Efe. Ben çocuğumu babasız büyütemem. Çünkü o anlamaz. Baban seni sevdiği için, seni korumak için yaptı bunları desem anlamaz. Sen de gayet iyi biliyorsun değil mi? Ne demek istediğimi sen de gayet iyi biliyorsun. Çünkü sen de aynı evin içinde babasız yaşadın. O yüzden sevinmedin bile. Korktun çünkü. Baba olmaktan korktun çünkü.
Çünkü baba olmak demek her zaman ailenin yanında olmak demek. Ki sen söz veremezsin. Baba olmak demek sevgini göstermek demek. Sen de bunu pek beceremezsin.
Leyla. Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Ben gayet iyi biliyorum Efe. Ben gayet iyi biliyorum. Ben buraya gelmeden önce de biliyordum zaten. Sırf halde istedi diye geldim. Yoksa inan ruhum bile duymadan ben bu işi hallederdim. Ama iyi oldu. Vicdanım rahatladı. Sayende tekrardan emin oldum bu çocuğu doğurmamanın en doğru kararı oldu.
Leyla.
Söyle. Sen haklıydın Efe. Bak. Bizden olmaz. Olmuyor. Sen haklıydın. Ben çok zorladım. Özür dilerim.
Leyla çok seviyorum seni. Gerçekten çok seviyorum.
Bırak artık, bırak.
Seni çok seviyorum. Hep çok seveceğim seni. Seni çok seviyorum. Sana da o çocuğa da hep bakacağım, tamam mı? Seni de o çocuğu da yalnız bırakmayacağım hiçbir zaman, tamam mı? İkiniz de hiç bırakmayacağım. İkinizi de çok seviyorum. Söz bırakmayacağım sizi. Hiç bırakmayacağım. Söz.
Allah'ım ne olur bu çocuk bize benzemesin ya.
Ne? Sünnetçi geldi.
Ha? Hadi bakalım Süpermen. Hazırsan? Şunu hazır. Ateş! Ateş gelir misin buraya?
Ateş!
Vay vay vay. Ateş Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yalnız yalan yok. Sen oraya çok yakıştın yani. Böyle bir hava kattı sana.
Ona Ateş Bey karar verecek canım. Ne diyorsun? Benzemiş mi korsan gemisine?
Korsan güzel de.
Güzel de ne? Bir şey mi eksik?
At yok.
Oğlum atı bulamadım ya. At işi zor iş. Yani izinmizin lazım onun için.
Beş yaşındaki çocuk izinden anlar ya. Sen ona mevzuat anlat hatta hayatım.
Sen aramızdaki ilişkiye karışmaz mısın canım? Onun dışında bir eksik yok ama değil mi? Güzel yani. Bayağı korsan gemisi yani değil mi?
Tamam ama.
Ama ne?
Babam. Babam yok.
Baban olmaz olur mu baban? Babam burada. He? He? Aslan oğlum benim. Şuna bak maşallah sana maşallah. Oo. Nasıl at?
Çok güzel babam, çok güzel.
Canım benim. Sen de binersin. He? Bir tur at. Var ya böyle gavur memleketlerde biniyorlar polisler atlara. He? <laughs> Sağ ol abla, sağ ol. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Sağ ol ablam.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Ha, yamyamlar geldi.
Başladı yine ucuz elektrona.
Al gülüm. Al bakalım.
Eyvallah, ver öpeyim abi.
Yok.
Abi.
Öpme.
Abi öpeyim.
Öpmek yok.
Abi.
Ya kalk ayağa. Allah Allah dik, dik dur. Aynen. Çok güzel. Hadi git. Al bakayım. Aslanım benim. Ay koçlara bak sen ya. Yo yo yo. Geç geç geç. Ay gülüm benim. Çok güzel. Öpme öpme. Devam.
Allah Allah bak sen şuna ya. Ulan sen de adam oldun vallahi.
Aha benimki geldi.
Ne haber gençler?
Oo, müdürüm.
Hoş geldiniz müdürüm.
Sen de al. Al bakalım.
Kolay gelsin amirim.
Tanışıyoruz galiba.
Tanışsaydık unutmazdınız.
Nasıl?
Düğüne mi geldiniz diyorum.
Yok, bir arkadaşa bakıp çıkacağım.
Hmm.
Nasıl yapsak ya? Birlikte mi gitsek? Baksanıza bunlar nasıl insanlar belli değil. Siz de polissiniz malum. Yanımda gelsiniz. Malum çocuk da var kucağımda.
Evet, güzel çocukmuş. Bakayım şu prensese bir. Gel bakalım Bahar Hanım. Ah. Maşallah size de biraz benziyor sanki yanaklar falan.
Gözleri de sizi andırıyor sanki. Ha?
Sanki. Hadi.
Aha! Leyla'm gelmiş, Bahar'ım gelmiş. İşte düğün şimdi başladı.
Biliyorum.
Abla! Nerede kaldın? Dayım seni bekliyor oynamak için.
Leyla'm olmadan oynamam.
E iyi. Ne yapayım bari oynayayım.
Hadi kız.
Alkış!
Gel, gel çok kalabalık.
Al ama uzağa götürme. Bu kalabalık onun ailesi.
Aman bir hecalim var. İstanbul'un bahasını, isini, fisini, selini çeker. Çal bana çakır gaydaya, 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 gaydaya. Çal bana çakır gaydaya, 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 gaydaya. Oyna oyna çal çal gaydayı. Habe yoksa ye yorganları. Oyna oyna çal çal gaydayı. Habe yoksa ye yorganları. Bugün de feriz edelim, gel bize keriz edelim. Bugün de feriz edelim, gel bize keriz edelim. Aha, aha, aha. Çat çat çat.
Çal bana çakır gaydaya, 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 gaydaya. Çal bana çakır gaydaya, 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 gaydaya.
Var bunda. Bayılıyorum şuna.
Sen de seviyorsun. Kabul et artık. Bak ben kabul ettim, rahatladım.
Hey tamam tamam. Haydi herkes ortaya. Haydi haydi haydi. Kalk kalk kalk. Haydi buyursunlar.
Gel bize keriz edelim, bugün de keriz edelim. Gel bize keriz edelim. Lavanda nanay kayım ovasta, yetmedi kalmadı yetmedi. Yağmur ötelere yağar, bizim mahalleyi sel basar. Hıdrellez geldi geçer.
Şişt, gel lan gel.
Buyur abi.
İki tane bira ver.
Ah, gel bakalım.
Lagalgo yapıyordun. Sonunda sen de bize benzedin.
Gördük az önce kim kime daha çok benzemiş.
Ne alakası var? Orada mevzu şey. Hani ben kimsenin önünde eğilmiyorsam kimse de benim önümde eğilmesin.
Ulan vallahi sürdü ama senden de oldu ha.
<laughs>